Evet, Acıpayam'dan gelen arkadaşımızın aracı Marea Station Wagon döküm manifold doksan sekiz model. Evet, döküm manifold dediğimiz olay şudur arkadaşlar. Şuradaki fiyat yazan kısım dökümse, demirse, metalse artık ne diyorsanız buna. Normalde dökümdür bu. Döküm manifold. Döküm manifoldlarda aracın beyin bağlantı kablosu buradadır. Şu kutunun yanındadır. Şuralarda aramayın. Akümülatörlerde aramayın. Beyin bağlantı kablosu burada. Yani e, rolanti motorun arkasına düşüyor. E, ayrıca döküm manifoldlar sadece kablolu sistem egza cihazımızla bağlanabiliyor. E, başka türlü bilgisayar üzerinden bağlanıyor. Başka türlü telefondan bağlanma şansı yok. Telefondan bağlanmıyor bu döküm manifoldlar. Beyin uygun değil. Çünkü bunlarda e, bir A F, bir A B beyin var. Bu beyinler sadece kablolu sistem üzerinden bağlanabiliyor. Şimdi bağlantımızı ayarlayacağız. Videomuza devam edeceğiz. Evet, şimdi bilgisayardan s s garaj nokta net sitemize giriyoruz. Burada teknik destek kısmı var. Teknik desteğe tıklıyoruz programı indirmek için. Burada Fiat V I P var gördüğünüz gibi. Burada detaylar için tıklayına girip aşağı doğru iniyoruz. Bakın burada bilgisayar programları Egza cihaz için dediğimiz programı indirmek için buraya tıklayın diye yazmışız. Buraya tıklayarak programı indiriyoruz arkadaşlar. Sonra da programın kurulumunu yapacağız. Ardından da bağlantı işlemine geçeceğiz. Evet, döküm manifoldumuzda şunu takalım. Gel ustam. Beyin kablomuzu üç pinliye takıyoruz. Gördüğünüz gibi üç pinlimizin de kırmızı artıya şöyle gösterelim, siyah eksiye takıyoruz. Egza cihazımızı da bilgisayara bağlayıp programı açıp bu arabanın beyni bir A F beyin. Şuradan bir A F'yi Marea bir alttan girip bir A F'yi seçip direkt bağlana tıklıyoruz. Gelen uyarıya Y diyoruz. Arabamızın kontağı açık ve bağlanması için bekliyoruz. Evet, şu an motor beynine bağlandık. Gördüğünüz gibi bir A F beyin. Aracımız döküm manifold sadece egza cihazımızla bilgisayar üzerinden bağlanabiliyor demiştik. Şimdi arızaları göster diyelim, bakalım herhangi bir arıza kaydımız var mı? Evet, aracımızın beyninde herhangi bir arıza kaydı yok. Gayet güzel. Evet, bağlantı bu şekilde. Döküm manifoldlarda eko resetleme özelliği yok arkadaşlar. Bu beyinle alakalı bir özellik. Şimdi canlı değerlere bakacağız. Bakalım herhangi bir canlı değerlerde bir sıkıntımız var mı yok mu, onu da bir görelim.
Evet, döküm manifold aracımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Döküm manifold doksan sekiz Marea Station Wagon. Ee, şimdi burada cihazda canlı değerlere bakarken yapmanız, yapmamanız gereken çok önemli bir hata yapıyorsunuz. Bilgisayarı motorun üstüne koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra bağlantı kopuyor. Bilgisayarı hiçbir şekilde motorun üzerine koymayın. Kapının oraya koyun, içeri koyun, camın oraya koyun ya da şu köşeye koyun. Canlı değerlere araba çalışırken bu şekilde bakın, yoksa bağlantınız kopuyor. Biz şu an canlı değerlere girdik, bakıyoruz. Ve şu an aracımızda emişi görüyorsunuz beş yüzlerde ve bu araba daha yeni trigger değiştirmiş arkadaşlar. Trigger değişen bir arabanın emişinin dört yüzlerde olması hiç normal değil. Ya arabada bir sıkıntı var ya da yapan ustada bir sıkıntı var. Açık açık söylüyorum. Ya arabada ya da yapan ustada bir sıkıntı var. Arabanın gördüğünüz gibi motor yükü on beş kiloda, yani yüz elli iki miligram diyor ama siz onu on dört kilo olarak görün. Ve bu da arabanın sarsıntılı çalışması demek oluyor. Evet, canlı değerlere bakmaya devam ettiğimiz zaman bobin sürelerimiz iyi ve ateşleme bobinimiz zaten yeni değişmiş. Bu, buji buji kablomuz yeni değişmiş. Tabii bunların bu değerlerde olması güzel. Şimdi gördüğünüz gibi emiş beş yüzlerde olduğu için enjeksiyon süresine bakın. Benzinde araba dört nokta sekizlerde, bunun olması gereken değeri üç ile dört arası. Ve görüyorsunuz arabada zaten bir tıkır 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 bir sarsıntılı çalışma var. Bu araba daha yeni trigger değişmiş, bobin değişmiş, buji, buji kablosu değişmiş. Ee, yani bayağı bir masraf yapılmış ve buna rağmen emişi görüyorsunuz dört yüz doksan üç. Yani e, bu arabanın başka bir sorunu da olabilir. Atıyorum tesisat olabilir, map olabilir, kelebek olabilir falan filan ama sen trigger değiştirdin. İlla ki emişe bakmışsındır. Bu arabanın trigger'ını değiştirdikten sonra emişi hani trigger'dan kaynaklı değil, sen trigger'ı almış bile olsan başka bir sorun varsa bile bunu kişiye söylemen lazım. Arabanın şusu yapılması lazım diye. Maalesef ustalarımız bu şekilde arabayı yapıp parayı alıp teslim edebiliyorlar. O yüzden mutlaka ve mutlaka kendi cihazınız olsun arkadaşlar. Aracınızın değerlerine kendiniz bakın. Evet, gördüğünüz gibi döküm manifold arabalarda dediğimiz gibi bu şekilde bağlantı sağlıyoruz.